Herkese yeni bir günden selam olsun. Bugün Bismil'e gidiyoruz. Ee, aniden gelişti. Mustafa kaç gündür istiyordu. Şu kapıyı açayım da onlar binsinler.
Ben de gözükçü.
Ha?
Ben de gözük.
Sen de gözükeceksin. Ah.
Ama dur onları koy.
Tamam. Hadi şunları da bırakalım.
Bak
Böyle Mustafa kaç gündür istiyordu.
onları da getir, onları da.
Görümceme gitmeyi Ayşe abla Ayşe abla diye bugün kısmet oldu. Oraya gidiyoruz artık, orada görüşürüz. Aynen, bu hareketleri yapma. Hadi ne güzel dans ediyordunuz. Ne oldu? Annem. Hadi geri. Heh, hadi git bakalım hadi. Tamam. Şimdi kayınvalidemin mezarlarını ziyaret ettik. Öyle buradan artık görümceme gideceğiz. Mustafa da su içmek istiyor bahçeden.
Ha.
Ha, ben bot aldım.
Hı?
Dün akşam aldım, bot aldım.
Kaşı bu dedi.
Ayşe abla sandalye eksik.
Nisa ne yapıyorsun?
Nereden getireceğim?
Şey, küçük odadan.
Aşağı sence ne yapıyorum? <laughs> Ya Rabbi.
Hı? Küçük odadan.
O sarımsaklı mı Ayşe abla?
Hı hı, sarımsaklı. Önce işte iş kalmasın diye önceden hepsini hazırladım. Dedim otururuz kahve içeriz.
Ha, dur tavukları şuraya.
Ama gene etraf çok karıştı.
Kahvemiz böyle çok, evet. Ya, çok da kötü değil. Ay bu ekmekle de güzel oluyor. Eskiyi hatırlıyorum. Annenle bahçede yapıyorduk ya.
Bak yine diyecektim ekmeğin üstüne koymayın, yine koymuşlar.
Güzel oluyor ya.
Ya kalınca şey yapamıyoruz ha, kullanamıyoruz.
Hı. Bak güzel kızartmışlar. Geçen defa güzel kızarmamıştı.
Dedim. Söyledim misafirim var.
Hı. Senin de ekmek sepetin yok değil mi Ayşe abla?
Vardı koydu kaldırdım hiç kullanmadığımız için.
Geç tane ben koyalım.
Anneciğim dur daha ilave edeceğim.
Ee, çorbaya nane koyduğum için buna koymadım, olur mu?
He olur. Valla ben bir yer keşfetmişim.
Hı.
Çok güzel mantısı var. Artık evde yapmıyorum.
Ben bunu kurumdan aldım ha, bizim kurumdan.
Gül, he, Gülda olsa.
Ev yapımı, el yapımı yani.
E biz eskiden yapıyorduk. Bir gün akşama kadar yapıp sonra difrize bırakıyorduk.
Ay hiç değmez ya.
Ay vallahi çok güzel oluyordu Ayşe abla.
Ama ben o büyük irileri seviyorum. İçi böyle kıyma kıyma ne bu?
Ha ha ben de öyle seviyorum.
Yani. Nisa bu senin için ha bu mantı biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim anacığım.
Yoksa normalde ev yapımı mantımı kimseye vermiyorum.
Hmm, namaz kılmadım.
E git sen. Sen git ben hallederim.
Ay.
Sen git ben hallederim.
Tadı güzel bu sefer güzel.
Çok güzel pişirmişler kesinlikle.
Sen babana söyle. Tamam. Bunu böyle koydum.
Tamam, eşit geldi hepsi.
Hı.
Koyun oraya.
Bana en çok kanat verin. Bu sefer kanat takımını vereceğim.
Tamam. Karışık karışık baby. Niye bu böyle köpüklendi Nisa?
Ama bu pazartesi doğum günümü kutluyorum sen
Altı çıktı çünkü.
Hmm.
gitmeden.
Geldiğimde doğum gününün zamanı.
Hamza çorba içer misin bebeğim?
Ben içerim.
Hani mantı getirin oğlum.
Orada mantı.
Hamza düzgün konuş.
E, çatal koymadık ama. Bismillah. E, kim ne içecek içecek olarak? Gülda. Limonata var, portakal suyu var. Bir de gazoz yok, kola yok.
Nasıl?
E, diğer markaları içmiyoruz. O bilinenler de boykot olduğu için almıyorum. Ya.
Bence de o.
Diğerleri de zaten içecek gibi değil yani, içemiyoruz. Onun için üzgünüm. Bugün kolasız.
Sodan var mı aşağıda peki? Ha, tamam, sonra sonra içerim ben.
Var, soda var. Soda var. Yalnız dolapta değil. Selam, ekmek mi uzatayım?
Hı.
Emin misin?
Limonata limonata anne.
Limonata Hamza.
No Hamza yemekle bu yenilmiyor sanki Ramazanlıktır.
Vallahi içim, içim yandı ya benim.
Yo yo ben yaparım tamam sıkıntı yok.
Tamam onlar da kalsın.
Hadi çıkın hadi hadi.
Evet.
Baba bak böyle.
Tam sandalyelerine koy. He.
Sakın kapşonunu çıkarma dönüşte vallahi hasta olursun.
Hani montun nerede? Montun da giysin.
Arabada.
İkisini de. İkisini de.
Bilmiyorum ki.
Bekleyin, geliyorum.
Nisa kardeşlerinin montları nerede kızım?
Arabada.
İkisini de arabadaymış Selam.
Bagajda. Tamam aşağıda tamam anahtarı
Evet.
Bağajda.
veririm.
Ben size anahtarı bana verin. Bagajda mı seveyim?
Zaten onlar oradan geldikten sonra şey yapsınlar.
Şu şeyinizi de götürün ha giderken.
Giysinler.
Tamam.
Neyimizi?
Bak bak.
İyi ya ben namaz da kılmış.
Mı? Ha.
Namaz?
Yok yok, kılmıyorum. Çoktandır. Namaz şeyde kılamıyorum.
Ha dedim belki namaz kılmıyorsun.
Namazlıkta yani. Ha yok yok. Namazlıkta namaz kılamıyorum.
Ay şaşırdım birden.
Allah Allah.
Aa aşağı sende Tarkan da var.
Allah yarabbim.
Nisa sana zahmet olacak ama artık kalkabilir misin
Evet.
Oynama orada.
masadan?
Nisa, sonra masamı yerine çeker misiniz?
Tabii ki.
Ya.
Nisa bir kalksın.
Oha! Doymadın mı sen oha? Patlar düş.
Ben bir bakalım.
Sevim.
Yakın nereye gidiyor bakalım.
Ben bunları atmıyorum.
Yo ben de atmıyorum bazen. Bir ikinci olsa atıyorum.
Kapatır mısın Hamza?
Ya ben
Telefonum duruyor, kötü duruyor.
He tabii bak. Bak.
Kapat, kapat.
ya böyle içine yazın domates falan koymuşum dolaba, yemin ederim çok güzel.
Kapat.
Ayşe abla sen şu tarafı bana koysana bu tarafı
Kap. Bak kalkmayacağım.
Niye?
kendine koy.
Ay yani
Kapat!
Yeter çok fazla.
niye koymuyorum bunu? Koy hepsini koyayım kal.
Ha tamam. Ne yaptınız?
Neyi düşürdünüz? Acaba?
Kapat onu telefonu.
Markalarımı.
Nisa poşeti veriyorum sana çöpe koy. E hadi Selami.
Ne?
Kim götürüyor?
Ben ben.
Aşağıdan bana gidiyor.
Nisa çay demleyebilir misin?
Oha.
Ben demlerim ya.
Ha ha.
Annem yapar ya.
Hayır canım, Nisa bilmiyor çay.
Niye anne yapıyor?
Hayır, Nisa demlemeyi bilmiyor.
Dün Gülden bir çay demlemiş.
Bilmiyor mu?
Dün Gülda bir çay demlemişti. Üç gün.
La olsa desteğe yeterli.
Üç gün içseydik yeterdi.
Bir şey olmaz. Bir gün öyle, bir gün annem dedi, bir gün öyle, bir gün öyle öğrenir.
Ama önemsemiyor, kafasına koymuyor
Desteğe yeterli.
Ha?
ki.
O yüzden işte, yoksa yapamadıklarından değil ha.
He. Ay gördüm çayı.
Bak bak.
Bunun kapağı nerede acaba?
Ay dur baba, aşağıda babam bunu döküyor.
Yok dök dök kır oğlum.
Ben bunu koyuyorum sana bir
Yok.
Aşağıda
He he.
tane.
babam bunu döküyor.
Ha dök.
Dök taşla.
Sonra bunu getiriyorum. Tamam. Yo be, benim var bundan.
Valla.
He he.
Hani
Erhan
Bu kadar parayı cebine koydun.
bunun kapağı nerede ya?
Serdar'da var.
Sen ben bu şimdi bak sana koyacağım böyle.
Şşt, beni kesme. Beni kesme.
Sonra sen buna bir kapak ayarlayacaksın.
Tamam. İşte kapak işte.
Hı.
Tamam.
E bu yoğurdum niye böyle kesildi?
Bir dakika bir şey diyeceğim. Senin bulaşık lifin bu değil değil mi?
Odur. Niye? Niye?
Bardakları falan.
Çiziyor. Çizsin bir şey olmaz. Hepsini makineye koyacaksın, kalmayacak.
Alır işte Hamza giderken çöpe atsın.
E niye tül kullanmıyorsun bana gönderdiğin tülden?
Ya tülüm yoktu. Kayıptı. Gittim bundan üç tane aldım.
Hı.
Bir sürü de bulaş şey aldım.
Yeter.
Ondan sonra dur.
Yeter yeter.
Bir gün şey yaparken baktım bir sürü tül çıktı.
Hı. E oradan biraz kesip gönderseydin işte.
E dur, e, bir sürü almış bulunmuştum ha. Dedim ne bu yani Semo'ya gönderir. <laughs> Bir ara çünkü sen söylemiştin.
Oo.
Demiştin hani yoktur bulamıyorum.
Zaten ben tül çok seviyorum. Bana da Gülistan'ın annesi sağ olsun veriyor.
Anladın? Ha. Öyle dedim ben işte dur. Şeye vereyim, Selam'a vereyim, Sevim'e götürsün.
Ha.
Bir de çayları da geç çıkaracağım ama senin Türk çayı değil ha.
Türk çayı ne?
Yani kaçak
Hadi yine iyisin.
Kaçak çay yok.
değil. He.
Ay.
Oğlum.
Ama benimki kokulu çaydır ha.
Arabanın arkasında var.
Ama benimki kokulu çaydır.
Arabanın arkasında var.
Ay güzel değil.
Al.
Arabanın arkasında çay var.
Tamam getir canım getir.
E nasıl getiriyor? Ancak şapkamı getirelim.
Ya benimki çok güzeldir o güzel.
Baba sen dışarı çıkmıyor.
Erken demlense yemin ediyorum çok güzeldir.
Acı oluyor.
O zaman biraz zaten çay ben içerim, yemek gideriz.
Ne oldu? Ne diyorsun sen?
Bir şey demiyor.
Bir şey dedi ama.
Di, çay içiyor musun demiyor.
Ya oğlum.
Ya Hamza yeter ya.
Ne oğlum oğlum ne diyor?
Oğlum.
Oğlum ne diyor? Musi kalkar mısın oradan?
Nisa ayakkabısını giydi.
Hadi.
Bırak.
Sen, sen bunları hallet.
Bırak oğlum.
Selam. Onu ver bana.
Çünkü çok sıkıldım.
Bu arkopaller hemen
Aşağı bu
Hayır
kırılıyor.
çantayı sen mi yaptın?
atma. Yeni şey yapar.
Aşağı.
Hı.
Bu çantayı sen mi yaptın?
Evet. Hangisini? Ha yok onu ben yapmadım.
Şu arkopaller hemen kırılıyor, dikkat et.
Oynama oynama.
Tabii hemen.
Ya yeni aldı bana onları.
Hayır oynama, karışma.
Hemen kırılıyor.
Yani yeni dediğim böyle tek takımım mı kalmış ha?
İlk defa. Bak bunları ne yapıyorsun? Annem bize yaşamamı.
Öyle söyleme söyleme.
Bence de sen al.
Aşağı aşağı. Bak sıfır bacak açıyorum ha neredeyse.
Hmm.
Ha o yüzden gitti karate dün.
Ben de açıyorum. Tamam açamıyorum bile.
Ya bırakın.
Açacağım.
Hadi gidiyoruz. Hadi.
Ağzım ağzım gözükmüyor yani.
Nisa. Bak çay bu. Bir tane şu kokulu çaydan artık olacak mis.
Yok onu gerek yok onu. Çok
Çok güzeldir ha bu kokulu. Baba bir tane de bundan tamam. Sevim.
Ya Ceylan da onu kullanıyor galiba.
Aynen çok güzeldir ya ben yani çok
Ama onlar kaçak da kullanıyor.
E bunun içinde az kaçak da var ha Sevim bunun içinde vallahi.
Ya. Tamam.
Bak çok az kaçak var gidip.
Sen Doğuş'u yüz birden alıyorsun değil mi?
Bunda para
Biz yüz birden BİM'e işte buraya gitmiyor ha bilmiyoruz yani. Hadi.
Hamza sen giderken bunu çöpe atalım.
Nisa bulaşık lifi nedir biliyorsun o bu.
Hamza, o giderken çöpe at.
Neyse çaydan bir şey istiyor musun?
Yok Ayşe abla sağ olasın.
Tamam bir şey olursa.
Ayşe, anahtar yok yok. Anahtar cebinde kalsın.
Tamam.
Yanıma yalnız çıkarken şeyi nedir? E, montlarını giysinler. Çünkü terlerler.
Kafalarını da kapatsınlar.
Ha.
Para yanıma almıyor hiçbir şey.
Ama yok alma haftada var.
Ha.
on beş on dakika bir şey geçiyor. Yoksa hasta olurlar.
Ama herhalde yüz bir ya da BİM'dir.
Ne? Neyi alıyor?
Bulaşık deterjanı.
Floş. Tamam anne.
Ne pahalı mıdır o?
Bitkisel bu. Çok pahalı baba.
Çok pahalıdır o. Dedim ne kadar da indirime girse bize yetmiyor. Biz kalabalığız, biz onu
Bir de köpürtmüyor.
Tamam.
Doğaldır diye
Tamam mı?
Froş.
köpürtmüyor.
Onu görse almaz kimse.
Evet. Baba doğaldır diye de köpürtmüyor diyor
Ne diyor?
Ya ben bunu görsem almam.
görsen de almam.
Alman?
Evet.
E bu boykot değil ya.
Froş.
Ama ya bize yetmez o.
Çok pahalı bir de baba köpürmüyor.
Bu Almandı değil mi?
Evet. İşte adamlar gerçekten her şeyi onlar yapıyorlar. Hocamız Hollanda'ya gitmişti.
Ay çok yedim ya, rahatsız oldum.
Var var şöyle.
Çocuk diyor hocam Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Soda da yok.
Var dedi dolaba koyun.
Var var göreyim. O şurada bir küçük şeyde var. O önemli olan.
Nisa sen gidin yoksa ben gideyim.
Nereye?
Nereye?
Nisa hiç demiyor dur etrafını dinleyeyim biraz.
Dur baba tekrar sileceğim.
Kavga çıkarmak için lazım Ha, o da doğru.
Aynı Hamza.
Baba aynı babanız demelisin.
Vallahi hayır. Hayır, baban çok uyumlu. Senle Hamza aynısınız burada.
Ama bu, bu, bu Black Friday'dan da kendime mont almadım.
Bir şey yaparken herkese duyuruyorsunuz.
Asla da alamam.
Ay Selam bir an önce mont alsın, benim artık mont duymaktan bıktım ha.
Esselamu aleyküm.
Hı.
Hı, gidiyor namaza.
Baba.
Bir dakika.
Koyacaklarmış, selamı koymuşlar.
Kızım zaten benim ismim Selam'dır, gitmiş etmişim Mehmet Selam. Yoksa normalde Selam'dır ha benim ismim.
Mehmet Selami daha güzel.
Ama Abdülselam hiç hoş değil ha.
Vallahi bir selam, keşke ismim tek Selam olsaydı ne güzeldi.
Abdülselam nedir? E zaten herkes sel herkes selam diyor.
Ama selam kimse de yok ha.
E, Diyarbakır'da Selami neresi?
Hadi anne bay bay.
Abdülselam. Nisa sandalyelerini yerleştirmedin. Bak şimdi baban namaz kılacak, yine yatacak. Baban ne namazı kılıyor? Yatsı mı kılıyor? Tamam kıl kıl.
Çayı demleyecek misiniz?
Çayı sanki Ayşe abla dem koydu içine.
Yok.
Koymamış mı? Keşke sorda sorsaydık. Hani biz hiç şey paket çayı şey yapmıyoruz ya, kullanmıyoruz, bilmiyoruz ki.
Arayayım.
Ama ayarladı ya Gülda, doğuştan bu.
Yok anne ayarlamamış.
Doğuştan çıkarttı, şey yaptı.
Haydi. Ayşe Allah, biz bu çayı kaç tane atacağız?
Mesela ondan kaç, ondan kaç.
Dört tane ondan dediğin kavanoz mu? Dört kat, tatlı kaşığı kavanozdakinden bir tane de poşet.
Şey, şey doğuş paket.
Tamam. Attım anne içinde, hadi bay bay. Anne üstüne koymuş da attım.
Bak başım ağrıdı yine.
Benim de.
Niye? Çünkü tatlı yedim.
Tatlı yedim.
Allah'tan tatlı yemiyorum.
Nisa yemin ederim beleşe yaşıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Gülda bugün Nisa'nın istirahati kızım.
Tamam anne. Akşam yemekleri de herhalde istirahat vaktidir, bulaşığını makineye dizeyim.
Geliyor akşam saat yedi buçuk sekiz. Zaten iki tabaktır ona. Onda gerekeni koyuyor zaten.
Başka?
Çorbayı da koyalım. Dur. Önce ben Çorbayı da koy.
Bence bitti. Çorba ne? Onu mu? Ha, dur.
Yavaşça.
Tamamdır. Bak Şikegil'den ses çıkmadı ha. Güya bugün Şakip ablaya gidiyoruz akşam. O şey nerede? O silme bezi şu şeyin üstüne.
Bu mu?
Yok.
Gidelim mi anne?
Hı?
Gidelim mi?
Şunları, şunları al. Bu çöp poşeti yapmıştım. Ne oldu? Kızım şunu da al. Bir de bana bir tane çöp poşeti. Bak bu Selda'nın aldığıdır Ayşe ablana. Laciverti de güzelmiş. Benim artık o kadar ki yıpranmış.
Lacivert mi güzel sence, siyah mı?
O şeyi falan da kaldır, gazoz falan da dolaba koy. Şunları da yerleştir, tamam. Neyse açı da böyle çok iyi de değil, çok kötü de değil. Bakayım. Şöyle falan olsaydı süper olurdu. Ama biraz sanki zor gibi. Neyse bir saniye. Çayı da koydum üstüne. O çocukları şeye götürdü Ayşe abla. Ne onun adı? Bir dakika. Telefon buradan düşüyormuş. Vallahi olmadı. Baktım ayarlayamıyorum. Aşağıdayken de güzel e, gör- göremiyordunuz. Nisa şimdi tutuyor. Böyle aniden çıktık ya evden.
Ayşe abla çocukları şeye götürdü. Zıp zıpa. Biliyor musunuz? Hava da çok soğuk yani. Çay demledim. Bunu nasıl yıkayacağım? Ayşe abla bekar, tek başına yaşıyor. Biz geldiğimizde bir yemek yapıyor yani. Hatta yine yapmıyor. Dışarıdan istiyor sağ olsun. Olmaz ki.
Anne ellerini kesiyor.
Yo, elimi acıtmıyor. Sanki seninle tartıştık bugün biraz.
Yok.
Evet.
Yok.
Bu üç günü. Üç gün bana. Çok, hem çok pahalı hem de hiç köpürmüyor. Bitireceğim bunu.
Efendim? Hayır.
Ne diyor?
Sonra.
Bunlar da çizer ha. Çeliklerde falan güzel oluyor. Şimdi belki bunun altını ıslatmadık, unutmuşum ben. Peteğin üstüne koyayım.
Dik koy dik.
Peteğin üstüne koyayım. Sanki öyle hatırlıyorum ama.
Hmm, vallahi unutmuşum.
Ne diyor? Ha. Ya kapının önüne koy. Ay bu nedir? Hiç köpürmüyor. Hiç güzel değil.
Anne. Anne. Şey Ve bitti. Şu şurada dursun, şimdi tatlı falan bir şeyler yenecek yine. Şimdi böyle evyenin içinde lekeler var. Bunlar çeşmede falan hepsi Ayşe abla porçöz dökmüş. Böyle leke olmuş yani. Şöyle ocağı da aldım. Şurayı da sildim. Şu biraz süzülsün. Onu dolaba alacağım. Ayşe abla dolap suyu içiyor. Şöyle şu da şurada dursun. Çayı da demledim. Şöyle masayı da aldım. Tamamdır. Şu şuranı da ablanın içine koymayı unutmuş anneciğim. Ah sanki geldiler. Ha onu demiş, o zaman kaldır anneciğim onu. Geldiler mi?
Yok yok bunlar ona değil.
Böyle yani mutfakta temiz oldu.
Fedakarlık.
Şeref
Oo, petek bana kalmış.
O kızım hadi bir minder.
Yok baba.
Ha?
Biz belki petek doksanda çalışıyor.
Siz oturun.
Şeyci var. Kebapçı.
Sore lele lore.